Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'de fashion star'da en kötü karakteri yaparak birinci olmaya çalışacağız. Hadi başlayalım. Hemen gidiyorum. Ben gideyim o zaman. Arkadaşlar ben gidene ben yani gideyim. Konuşamadım. Ben gideyim. Ee, siz de beni bekleyin. Hadi ben gidiyorum. Arkadaşlar ben geldim. Hemen giriyorum. Arkadaşlar yorumda istediğiniz soruları sorun. Bununla ilgili e, soru cevap videosu yapacağım. Hadi bakalım. Pudra da hiç konuşmuyor bugün. Ne oldu Pudra sana? Ya hiç konuşmak istemiyorum ya. Neyse konuşmak istemiyorsa. Ay, hadi başlayalım. Çok kötü bir şey yapacağım şimdi. Be. Tamam şimdi. Çok kötü bence. Yani gerçek hayat olsa ben asla böyle bir şey giymezdim. Ve arkadaşlar e, şu an ne giyeceğimi karar veremiyorum. Hepsi güzel çünkü. <laughs> E, ya bence şu çok çirkin. İyi, bunu da giymezdim. Bu ne yani? Arkadaşlar bu arada seksen abonede yüzümü göstereceğim. Ha, neyse devam edelim. Ay çok gökkuşağı çok kötü bence. Ve ben hayatımda asla gökkuşağı ayakkabı giymedim ve giymeyeceğim ben. Yüzüm ten rengim bence şey olsun. Siyah yani. Ya da bu olsun ki uçmuş gibi dur. Ya birinci oluyorum. Zaten amacımız birinci olmak. Allah dizim de kazıdı. Neden? Ay, aa, arkadaşlar önüme bakmıyorum şu an. Allah. Ay, çok çirkin şu. Hmm. Çok kötü oldu. Neden böyle ses geliyor değil mi? Sancağın koltuğuna ayağımı vuruyorum ve neden oralara çarpıyorum arkadaşlar? Sizce önüme bakmıyorum. Dizime bakınca. Yüz, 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 yüz. Hı. Hadi gidelim. Şuraya oturayım bari. Allah Allah süre bitiyor. Otur, otur. Otur. G. Kız olmadım da neyse yani. Oh, oh düştüm ya son an.
Hiç veremem. Çok çirkin. Benimki bile daha güzel. Ay bir şey bastım. Şunu tamam kapat ha. Arkadaşlar çok güzelim ya. Çok güzelim gerçekten. Mükemmelim. Görüşürüz diyorum. Ya beklemeye üşeniyorum arkadaşlar. Ben geliyorum hemen. Arkadaşlar kazananlar seçiliyor. İnşallah birinci olmuşuzdur. Olamayacağımız ki. Ya ay şu Leti diye çirkin kızla aynı olmuşum be. Üzgünüm diyelim, gidelim hemen. Aşırı çirkin olmuş. Hmm. Dıt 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 dıt. Çok güzelim arkadaşlar ben. Oyunda çok güzel bir karakterim vardı benim. Güzellik istiyorum ha. Ne oldu Dura? Niye önüme geçtin? Dura sen niye içeri geldin bu arada? Ya canım istiyor ya. Yatayım bari arkadaşlar. Rahatıma bakayım, siz de beni yatarak izliyor olabilirsiniz. Ha? Ay Allah'ım yorgunum. Şimdi çok çirkin bir şey yapacağım. Bu. Sonra evet, bu çok pahalı bir iş olduğu için bunu yapamayacağım. Ama aşırı çirkin yani. Ay şu eteğe bak, çok çirkin. Ay arkadaşlar ben hastayım, okula gitmedim. Abone olursanız çok sevinirim. Ee, ayakkabım ne olsun? Çok çirkin, gayet çirkin oldu. Arkadaşlar pardon bu arada, birazcık garipleşiyor. Canavara dön. Koş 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 koş. Allah. Arkadaşlar saçım yok ve saçımın rengi de o yer. Gayet, gayet çirkin şu saç. Ve e, garip bir renk yapıyorum. Çok kötü oldu bence. Çok daha hızlı bence dans şey yapmak.
Şunu bu mu? Şu olsun yine. Ee, şu gözlüğü takayım. Tamam, güzel oldu bence. Allah'ım süre bitmiş zaten. Pudra içeri giremedi. İyi ki. Arkadaşlar ben yine burada geçeyim. Beni bekleyin. Arkadaşlar şu an ben de yine durduruyorum ben. E, çünkü yerlerini bekleyeceğiz daha. Arkadaşlar kazananlar seçiliyor. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çok fazla ses geliyor arkadan. Hem benim salıncağı süt. Arkadaşlar birinci oldum. Ama üç kişi var zaten. No. Alayım mı bunları? Saçma sapan şey almayacağım. Oturayım, şunu da gitmesini bekliyorum. Gitmeyeyim bari. Git. Git. Git, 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 git. Ben gitmeliyim. Arkadaşlar amacım buydu. Amacım birinci olmaktı. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.